9 Nisan 2015 tarihli olağan meclis toplantısını yapıyoruz. Hoş geldiniz.
Bugün gerçekleştirilen toplantı ile Meriç Belediyeler Birliği üyeliğine kabul edilen Edirne Belediyesi Belediye Başkanı Recep Gürkan, toplantı sonrasında bir konuşma yaparak Birlik Başkanı Enis İşbilen ile tüm birlik üyelerine teşekkür etti.
Birlik Başkanımız, değerli Uzunköprü Belediye Başkanımız, sevgili Enis arkadaşımızın davetiyle biz de tekrar Meriç Belediyeler Birliği'ne dönme kararı aldık. Bu kararın meclisimiz tarafından da oy birliğiyle onaylanmış olması hem şahsımı hem de Edirne Belediyesi'ni ziyadesiyle mutlu etti. Hepimiz için hayırlı uğurlu olsun.
Geçmişi konuşmak yerine geleceğe bakmak gerektiğini ifade eden Başkan Gürkan, daha önce ayrılmış olan bu birliğe girmemiz konusunda bana destek veren kendi meclis üyelerime, daha sonra da bizi bu birliğe kabul eden siz birlik üyelerine teşekkür ediyorum dedi.
Geçmiş hepimiz için bir ders niteliğinde, bir öğretici niteliğinde. Tabii ki geçmişi yok sayamayız. Geçmiş bizim için çok önemli ve çok değerli ama geçmişe takılıp kalmak da çok anlamlı ve çok doğru değil. Geçmişe takılıp kaldığımızda ilerlememiz mümkün değil. Biz geçmişteki yanlışlardan, eksiklerden, hatalardan ders alarak onları bir daha tekrarlamamak üzere yeni bir gelecek kurmak, yeni bir gelecek inşa etmek durumundayız. Ve bunu başarabiliriz. Sevgili Enis arkadaşımın övgü dolu sözleri için çok teşekkür ediyorum. Tabii Edirne bölgemizdeki, ilimizdeki en büyük belediye. Ekonomik anlamda da, yapısal anlamda da.
İlin en büyük belediyesi olan Edirne Belediyesi'nin birliğe güç katacağına inandığını kaydeden Gürkan, bu konuda her türlü özveriyi sarf etmeye hazırız dedi.
Birlikler bir araya gelmenin, bir arada olmanın, güç olmanın, kudret olmanın, bir sinerji yaratmanın, ortak aklı kullanmanın hepsinden öte çok önemli bir aracı. Ben Meriç Belediyeler Birliği'nin de bu anlamda tüm üye belediyelerin ve bölgemizdeki üye olmayan belediyelerin de yarınları için bölgeyi bir birlikte planlama adına çok önemli bir misyon üstleneceğine ve bunu birlikte başaracağımıza da yürekten inanıyorum.
Yerel yönetimlerde görev almaya başladıktan sonra öğrendiği en önemli şeyin particiliği bırakmak olduğunu kaydeden Başkan Gürkan, elbette partilerimiz var ama onu kapıda değil, gönlümüzde kalacak ve bizler particilik yapmayacağız.
Belediyecilikte ilk öğrendim.
Birlik üyeliğinde de hangi partiden olduğuna bakmaksızın herkese eşit davranarak yönetim sergilememiz gerekir dedi ve birlik başkanı ile üyelere bundan sonraki çalışmalarda başarılar diledi.
Ben genel siyasetten geliyorum bildiğiniz gibi. Belediyeci olduktan sonra, öyle ifade edeyim, belediyeci olduktan sonra genel siyaseti neredeyse unuttum.
Belediyecilikte ilk öğrendiğim şeylerden biri şuydu: belediye başkanının partisi olmaz. Partimiz yok mu? Tabii ki hepimizin var. Hepimizin partisi hepimiz için gurur kaynağı. Ve hepimiz o partilere kendi isteğimizle ait olduğumuz, üye olduğumuz için de bununla onur duyuyoruz. Ve kendi yaşamımızda partimizin ideallerinin ya da hedeflerinin gerçekleşmesi için yine mücadelemizi yapacağız. Ama belediyecilik bambaşka bir şey. Belediyecilikte şu mahalle bana oy vermedi, şu sokak bana oy vermedi, o zaman ben onun kanalizasyonunu yapmayayım, suyunu akıtmayayım, çöpünü toplamayayım diye bir şey yok. Hepsine yapıyoruz. Yapmak zorundayız da, doğrusu da bu. Bunu şu anlamda söylemek istedim. Meriç Belediyeler Birliği'nde de biz parti ayrımı olmaksızın, hangi partiden geldiğimize bakmaksızın, partilerimizi gönlümüzde tutarak, kapının önünde bırakarak demiyorum, gönlümüzde tutarak ortak hizmet için, ortak bir Edirne için, daha yaşanabilir, daha mutlu, daha müreffeh bir Edirne için bütün gücümüzü, bütün birlikteliğimizi, deneyimlerimizi, imkanlarımızı ve aklımızı kullanmak durumundayız. Bunu da yapacağımıza inanıyorum. Çünkü biz Edirneliyiz. Her şeyden önce uzlaşmanın, heyecanın, sevginin ve aklın şehriyiz.